yirmi sekiz yaşındayım. Üniversitemi okudum. Yüksek lisansımı yaptım. dört yıldır da, dört yıldır da çalışıyorum. Hiç kimseye mecbur değilim. Hiçbir kız kardeşim de mecbur değil. Gören, duyan, okuyan kim varsa konuşmak isteyen D C'den yazsın bana demiş Cansu. E yazsınlar tabii de Cansu. Yani erkekler de yazacak. Sen ayıklarsın. Şu an böyle bir yükselip yazdın onu ama. <laughs> Ama aradan ayıklarsın diye düşünüyorum. Vallahi söyleyeceğini söylemiş. Ben artık aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Ee, bu işte sansür muhabbetlerinde. Ya konuşmayacağım. Baydınız artık. Aynı şeyleri defalarca konuştuğum için anlatmayacağım. Bence video her şeyi anlatmış. Daha ne söyleyeyim. Her izlediğimde aynı şeyleri tekrarlıyorum. Kendimden sıkılıyorum. Ee, yorgun muyuz? Yorgun değilim be oğlum. Hiç yorgunluğum falan yok da. İlk videoyu yanlış seçmişim. Böyle bir içime oturdu. <laughs> Pizza oynayacağız. Pizza oynayacağız. Bir de şu şeyi izleyelim bakalım. Beynine çip takılan maymun bilgisayar oyunu oynuyor. Üzülüyorum abi, yani memleket nereye gidiyor diye hep üzülüyorum. Her günümüz böyle geçiyor işte. Bu neymiş ya? İlk bilgisayar oyunlarından birinin Pong olduğunu biliyor muydunuz? yetmişli yıllarda Alan adında bir programcı bilgisayar için nasıl bir oyun yapabilirim diye hayal etmiş. Sonra geçmiş klavyesinin başına satır satır kodlamış beynindeki bu hayali. Adına da Pong mu? Pong, Pong demiş. Pimpon gibi. Pong. Zaten bu hayalini kurarken masa tenisini düşünerek yola çıkmış. Oyunu ilk kez bilgisayarın başına geçen biri bile çok kısa sürede öğrenebilir. Klavye ya da mouse kullanarak birkaç denemenin ardından mantığını çözüyorsunuz. Biz insanlar için bunu yapmak çok kolay. İstediğimiz şeyleri yapmak bir tık uzağımızda. Peki aynı şeyi bir maymun yapsa, Pong oynamayı öğrense? Geçtiğimiz günlerde tam da bunu yapan bir şebekle tanıştık. Oyuncumuzun adı Pager. Pager. P ne, biz insanlar gibi o da Pong oynamayı çok seviyor. Fakat bizden farklı olarak Pager diyeyim buna. E, elini bile kullanmadan sadece beyin sinyalleriyle bu oyunu oynayabiliyor. Çünkü onun beynine yerleştirilmiş bir çip var ve izlediğiniz görüntüler bu konuda yapılan en... Burada şey dönmüş mü aşağıda? Ee, işte hayvanın başına çip takılmış bilmem ne falan. Ne oldu? Ne oldu ya? Video metni abi o. Ne diyorsunuz? Video bitti abi. E, tamam oğlum, açıklamasını okuyorum ya.
Aa, komple videonun metni değil lan işte, videonun özetini yapmış adam. Bak işte yanlış. Bazen videoları açıklamalarını okumadan izliyorsunuz. Bence önce videonun açıklamasını okuyun, sonra görsel bir şekilde bir daha anlatsın adam. Metni okuyun yani, ne var ki bunda? Video metni o. Bakayım.
Muydunuz? yetmişli yıllarda Alan Alcorn adında bir programcı bilgisayar için nasıl bir oyun yazabilirim diye hayal
Alan. Aa bak, yazabilirim dedi, yapabilirim yazıyor.
etmiş ve geçmiş klavyesinin başına satır satır kodlamış
<laughs> Buradan da benim de daha önce hiç okumadığım ortaya çıktı. <laughs>
beynindeki bu hayali. Adına da Pong demiş. Ping pong gibi. Zaten bu hayalini kurarken masa tenisini düşünerek yola çıkmış. Bu oyunu ilk kez bilgisayar başına geçen biri bile çok kolaylıkla öğrenebilir.
Bu arada full videonun metni değil kardeşim, bu girişi.
Klavye ya da mouse kullanarak birkaç denemenin ardından mantığını çözüyorsunuz. Biz insanlar için bunu yapmak çok kolay. İstediklerimizi yapmak adeta bir tık uzağımızda. Peki aynı şeyi bir maymun yapsa, Pong oynamayı öğrense? Geçtiğimiz günlerde tam da bunu yapan bir şebekle tanıştık.
<laughs> Tipe bak amına koyayım. <laughs>
Oyuncumuzun adı Pager. Biz insanlar gibi o da oyun oynamayı
Elraen bozuldu. <laughs> Ya oğlum ne büyüttünüz amına koyayım ya.
çok seviyor. Pong oynamayı özellikle. Fakat bizlerden farklı olarak Pager elini bile kullanmadan sadece beynindeki sinyallerle bu oyunu oynayabiliyor. Çünkü onun beynine yerleştirilmiş bir çip var ve izlediğiniz görüntüler bu konuda yapılan en ileri seviye deneyde kaydedildi. Makaklar insanlarla beraber en yaygın primat cinsi. Köpeksi maymun ya da şebek olarak da biliniyor. Hayvan deneylerinde, özellikle sinir bilimde görsel algı ve görsel sistemlere ilişkin deneylerde çeşitli makak türleri çok yaygın olarak kullanılıyor. İşte Pager adlı bu makak da doğadaki milyarlarca diğer maymun gibi beynini çok
Aleykümselam, hoş geldin. O çip duyarı döndü bu arada. Asıl bir sorun vardı amına koyayım. Beko, beko, beko falan yazdığınız için.
yaratıcı bir şekilde kullanmak zorunda. Doğada bu şekilde besin buluyor ve hayatta kalıyor. İçinde bulunduğu bu oda doğanın dijital bir kopyası. Arkaya bir görüntü olarak yansıtılmış ormanda gerçek bir muz bulabilmesi imkansız. Ama o yine de karnını doyurmanın bir yolunu bulmuş. Karşısındaki bilgisayar ekranında küçük bir kursör var. Sağ eliyle tuttuğu kol yardımıyla o kursörü turuncu karenin üstüne götürürse ağzındaki pipete muz suyu gönderiliyor. Bugüne kadar buna benzer sayısız deney yapıldı. Bu tür deneylerde önüne konulan problemleri çok hızlıca çözebilen hayvanları görmek artık çok da şaşırtıcı değil. Şaşırtıcı olan şey bu deneyde öğrenenin maymun değil de bilgisayar olması. Bu bilgisayar Pager eliyle kursörü hareket ettirirken beynindeki elektrik sinyallerini anlamaya çalışıyor.
Pager'ın kafasının bazı bölgelerinde tüylerin az olduğunu fark edebilirsiniz. Çünkü altı hafta önce bir ameliyatla beyninin her iki yarısına Neuralink çipleri yerleştirilmiş. Neuralink, Elon Musk tarafından kurulan bir nöroteknoloji şirketi. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıllarda hem bu girişimden bahsetmiş hem de bu şirketin domuzlar üzerinde gerçekleştirdiği bir deneyi canlı yayında sizlere aktarmıştım. Kafatasının hemen altına yerleştirilen çiplerin en önemli özelliklerinden biri elektrik sinyallerini Bluetooth bağlantısıyla aktarabilmesi. İşte Pager adlı bu şebeğin eliyle ekrandaki kursörü turuncu alanlara götürmek için beyninde ne gibi sinyaller oluşturduğunu bir cep telefonu uygulamasıyla takip edebiliyorsunuz. Kafasına yerleştirilen çipler bu sinyalleri gerçek zamanlı ve kablosuz olarak yayınlıyor. Önce cep telefonunuza kablosuz bir kulaklık bağlamaya benzer bir şekilde çip ve telefon eşleştiriliyor. Maymunun kafasındaki N bir bin iki yüz doksan dört numaralı çipe bağlantı kuruldu. Çipin ucunda iki binden fazla elektrot var. Bu elektrotlar Pager'ın beyninde motor korteksinin bulunduğu bölgelere yerleştirilmiş. Beynimizdeki bu bölge omuz, kol ve el hareketlerimizi koordine ediyor. Diyelim ki kolunuzu yukarı kaldırmak istediniz. Önce beyninizin o bölgesindeki bazı hücreler aktive oluyor. Yine kolunuzu yukarı değil de sağa doğru hareket ettirmek istediğinizde aynı bölgedeki başka hücrelerde elektriksel aktiviteler meydana geliyor ve bu aktivitelerden sonra giden komutlarla önce omuzunuzu daha sonra kolunuzu ve elinizi sağa doğru ilerletiyorsunuz. İşte biz bilgisayarlarla kurduğumuz ilişkide buna benzeyen bir silsileyi takip ediyoruz. Önce beynimizde meydana gelen hareketlenme ve oradan giden emirlerle elimiz ve kolumuzun hareket etmesi. Bilgisayarın beynine ulaşabilmek içinse klavye ya da mouse gibi bazı aracıları hareket ettirmek zorundayız. Bütün bunlara ara birim adı veriliyor. Peki ya bu ara birimleri ortadan kaldırabilseydik ne olurdu? Ne vücudumuzdaki elimizi, kolumuzu, omzumuzu ve ne de bilgisayara bağlı olan klavyeyi, mouse'u hiçbirisini kullanmadan doğrudan beynimizle bilgisayarı kontrol edebilseydik. İşte Neuralink ve benzeri teknolojilerin amacı tam da bu. Beyinle makine arasındaki aracıları ortadan kaldırmak. Doğrudan ilişki kurmasını sağlamak. Pager'la yapılan deneyde
Atışıyorsunuz mu siz gene? Ya düzeyli bir şekilde tartışabilirsiniz. Sıkıntı yok.
bir çeşit tersine mühendislik var. Önce onun hareketleri inceleniyor, analiz ediliyor ve bilgisayar onun beyninin nasıl çalıştığını öğreniyor. Maymunun beyninden kablosuz olarak ve canlı bir şekilde aktarılan sinyaller arasında örüntüler aranıyor. Bu ilişkiler matematiksel modellere dönüştürülüyor. Hangi
Yok yok tamam, ben atışılıyor sandım da birkaç kişinin şeyine denk geldim. Emote only zamanı gelmişti. Baktım gayet tartışıyor herkes.
Sinyalin hangi bölgeyi kontrol ettiği bir kez anlaşıldıktan sonra da artık aracılara ihtiyaç kalmıyor. Gördüğünüz gibi joystick'i bilgisayara bağlayan kablo sökülmüş durumda. Maymun elini kullanmaya devam ediyor ama aslında bunu yapmasına gerek yok. Çünkü elini oynatmak için beyninde ürettiği sinyali karşısındaki bilgisayar artık doğrudan doğruya anlıyor ve kursörü onun istediği yönde hareket ettiriyor.
Tufaya getirmişler hayvanı.
Eğer beynimizdeki tüm bu motor aktiviteler tam olarak anlaşılabilirse, felç olmuş kişilerin sadece beynini kullanarak iletişim kurması sağlanabilir. Onlar sadece ellerini hareket ettirdiklerini hayal ederek beyinlerinin belli bölgelerinde elektriksel sinyal oluşmasını sağlayabilir ve bunu yorumlayan bilgisayar ya da cep telefonu gibi cihazlar da bu istekleri yerine getirebilir. Pager bu örnekte artık elini hiç kullanmıyor. Pong oynarken sadece beyniyle ekranın kenarlarındaki çizgileri yukarı aşağı hareket ettirerek topu sektiriyor. Oyun hızlanarak
Oğlum şurasından gidip öpesim geldi ya.
zorlaştırılsa bile beyin sinyallerinin bilgisayara aktarılması için aradan el kol hareketleri ve joystick gibi aracılar çıktığından çok daha hızlı bir iletişim kuruluyor. Ekranın solundaki sinyaller onun beyninde meydana gelen komutlardan başka bir şey değil. Bir anlamda maymunun beyninin içine bakıyoruz. Onun isteklerini, hayallerini gerçek zamanlı olarak görüyoruz. Mavi ve kırmızı alanlarda toplam iki yüz satır var. Bu satırların her biri bir elektrotun gönderdiği sinyal. Mavi elektrotlar yukarı doğru yapılmak istenen hareketleri tespit ediyor. Kırmızılarsa aşağıya doğru yapılmak istenen hareketleri. Parlak bölgelerde daha fazla nöral aktivite oluşuyor. Aşağıdaki sarı çizgi bunların daha net bir gösterimi. Maymun yukarıyı düşündükçe sarı çizgi de yukarıya doğru hareketleniyor ve bu komut bilgisayar oyunundaki raketi yukarı doğru sürüklüyor. Bakın şimdi şuna, bu çıktıkça bu çizgi de çıkıyor. Fakat bu noktada çok önemli bir şeyi vurgulamak istiyorum. Beyin makine ilişkisi konusunda yapılan bu deney ilk değil. Bu sahada onlarca yıldır çalışmalar yapan bilim insanları var. Beyinle kontrol edilen bilgisayarlar da yeni bir kavram değil. Bunu vücutla kontrol edilen animasyonlara benzetebiliriz. Coldplay müzik grubu Adventure of a Lifetime parçası için klip çekerken vücutlarının çeşitli noktalarına hareket algılayıcı sensörler yerleştirilmişti. Bunlar yardımıyla bilgisayara gönderilen komutlar oradaki animasyonlarda yer alan bu maymunların dans edebilmesini sağlamıştı. İşte az önce size gösterdiğim deneyde vücutların üzerine yerleştirilen bu hareket sensörlerinin yerine bir maymunun beynine yerleştirilen elektrotlar var. Bu deneyle ilgili gördüğümüz en önemli inovasyonlardan biri kabloları göremememiz. Normalde elektrotların topladığı sinyalleri aktaran kabloları görmemiz gerekirdi ama bu maymuna birkaç hafta sonra işin bir uzmanı bile baksa uzaktan onun beyninde bir çip olduğunu anlayabilmesi imkansız. Deneyin ikinci önemli tarafı beyne yerleştirilen elektrotların sayısı.
Bir yarısında bin yirmi dört ve diğer yarısında da bin yirmi dört olmak üzere toplam iki bin kırk sekiz elektrot var. Daha önce yapılan denemelerde bu sayı binler değil yüzler seviyesinde
Ya biz burada ne izliyoruz? <laughs> Adam diyor ki monitör bizim T V'den büyük amına koyayım.
kalıyordu. Eğer kabloları ortadan kaldırmamış olsalar şu anda maymunun beyninden çıkan iki bin kırk sekiz tane
Adam burada ne anlatıyor? <laughs> Herif iğneyle kıyaslıyor ya. Yani bu kadar odaksız olabilir bir insan ya. Maymun orada oyun oynuyor amına koyayım. Çip takmış muz suyu emcüklüyor. Adam diyor ki monitöre bak ne kadar büyük diyor ya.
kabloyu görecektik.
<laughs>
Daha doğrusu o kablolar nedeniyle maymunun kafasını göremeyecektik. Bu çok sayıdaki elektrot daha yüksek çözünürlüklü bir okuma yapılmasına imkan veriyor.
Çıldıracağım ya. <laughs>
Neuralink dışında bu konuda on beş yılı aşkın bir süredir Stanford Üniversitesi'nde araştırmalar yapan bir profesör özellikle veri aktarımında kullanılan bitrate alanında bu deneyin çok önemli bir gelişme olduğunu ifade ediyor. Beyin sinyallerinin doğru bir şekilde analiz edilmesi son derece önemli. Burada gördüğünüz her daire bir elektrotu temsil ediyor. Boyutu o elektrot tarafından kaydedilen sinirsel aktivitede gözlemlenen hareketle tutarlı modülasyon miktarını ifade ediyor ve rengi de kaydedilen nöronları maksimum düzeyde etkinleştiren bir daire etrafında hareketin tercih edilen yönünü temsil ediyor. Örneğin sıfır derece sağa doğru hareket anlamına geliyor. Ameliyat sırasında alınan bu görüntü de ipliklerin kortikal yüzeye girdiği yerleri gösteriyor. Neuralink tarafından Nisan iki bin yirmi bir tarihinde düzenlenen bu deney konunun sahanın uzmanları tarafından bile çok büyük bir heyecanla karşılandı.
Vay amına koyayım.
Çünkü artık beyne yerleştirilen elektrotların sayısı binleri geçmiş durumda ve bunlardan gerçek zamanlı olarak toplanan veriler sanki bir cep telefonunun
Ya şu soldaki küre var ya bizim elektrik bir zımbırtı küresi. Onu sürekli açık tutmak acaba zararlı mı ya? Ben patlayacak gibi hissediyorum onu bu arada. Açmıyorum o yüzden.
kulaklığı ya da bir kol saatine bağlanır gibi bağlanıp okunabiliyor. Peki iyi de insanların beynine takılınca ne olacak? Neuralink ne
Abi biz küfür edince neden banlanıyoruz? Birine küfür etmediğin zaman abi bir dengeyi tutturmamız lazım. Herkes küfür etmeye başlarsa bir olaya tepki vermek için ortalık biraz kayar. Hani böyle anlık tepkilerde az siktir ya yok artık amına koyayım falan denilmek suç değil ama birine ediyorsanız direkt ban sebebi zaten o.
yapmaya çalışıyor? Hedefi ne? İsterseniz bunu da kendi açıklamalarından okuyalım. İlk hedefimiz diyorlar, felçli insanlara dijital özgürlüklerini geri vermek. Metin yoluyla daha kolay iletişim kurmak, yaratıcılıklarını fotoğrafçılık ve sanat yoluyla ifade etmek ve evet, video oyunları, bilgisayar oyunları oynatmak. Bundan sonra bu çipleri nörolojik bozuklukları ve engelleri olanların yaşamlarını başka şekillerde iyileştirmeye yardımcı olmak için kullanmayı planlıyoruz.
Hmm.
Örneğin diyorlar, felçli insanlar için potansiyel olarak fiziksel hareketliliği yeniden sağlamak için bile kullanılabilir. Bakın burası çok çarpıcı. Bunu başarmak için Neuralink'i beyindeki sinyalleri okumak Ve bunları vücuttaki sinirleri ve kasları uyarmak için kullanabiliriz. Hani bir zamanlar Mary Shelley'in yazdığı bir roman vardı, Frankenstein adında. Orada da elektriksel
Bizim bildiğim Frankenstein yani bizim bildiğimiz şekilde.
sinyallerle kas hareketliliği sağlanıp cansız bir vücut, bir ceset canlandırılmamış mıydı? Hareketlendirilmemiş miydi?
Oh, it's alive! It's alive! It's alive!
Böylece kişinin kendi uzuvlarını bir kez daha kontrol etmesi sağlanabilir.
It's alive!
Gördüğünüz gibi diyorlar, Mind Pong, yani akılla oynanan Pong oyunu N bir Link adlı bu çipin potansiyel yeteneklerinin ilk göstergesi. Ancak bu sadece bir başlangıç. Asıl başarılmak istenen şeyin
Aynen öyle yani, harbiden büyük bir teknoloji. Dediğin gibi yaşanacakları kestiremiyor insan. Yani çok büyük bir teknoloji diyorsun falan ama bir yandan mesela beni bunları izlemek korkutuyor mesela. Yani böyle yüz sene sonrayı düşünüyorum. Acaba ne olur? Korkutucu.
çok küçük bir
Abi düşünsene Valo'da maymun seni vuruyor. <laughs> Şu an vurur zaten beni. <laughs> Versen şu kardeşimize beni vurur.
parçası. Tüm bu deneyde beni en çok heyecanlandıran ve şaşırtan kısım bilgisayar ekranını gördüğüm kısım oldu. Tam burada bir duralım. Eğer görüntüyü dikkatli bir şekilde incelerseniz siz de fark edeceksiniz. Bir canlının beyninde I P adresi, M A C adresi olan bir donanım var ve bu donanım beyinden canlı yayın yapıyor. Bakın yukarıda şu M A C adresini görebilirsiniz. Ayrıca diğer veriler de o beyinden gelen canlı yayın verilerini tek tek bize gösteriyor.
Alisto evet.
Yeşil şeridin sağ tarafında streaming yazıyor. Hani Spotify gibi bir uygulamayla müzik dinlerken başka bir bilgisayardan stream eden bestenin notalarını böyle duyarız ya, bizim cep telefonumuza iner onlar
Vur lan. Vur. Vur lan buraya vur. Buraya I P gözüküyor hadi.
ve biz de dinleriz. Burada o başka bilgisayar diye bir şey yok. Maymunun beyninden stream ediliyor datalar. Onun kafasının içindekiler nota nota işte bu ekrana düşüyor. Şimdilik biz sadece onun motor yeteneklerini dinliyoruz ama belki ileride hayal ettiklerini de görmeye başlarız. Bilgisayar teknolojisi başlı başına bir sihir gibi. İstediklerimiz, hayal
Bu arada bize vur lan diye bir emot çok iyi gider ha.
ettiklerimiz adeta bir tık uzağımızda. İşte artık o tıka bile ihtiyaç kalmayacak. İstediklerimiz bir tık değil, bir hayal, bir rüya kadar uzağımızda olacak. Biz insanlar fikirlerimizi beynimizdeki elektriksel sinyallerden yola çıkıp kelimelere döküyoruz ve bu şekilde konuşup iletişim kuruyoruz. Bu kelimeleri sonra içimizden gelen duygularla besteleyip şarkılara döküyoruz. Belki de ileride Başka canlı türlerinin henüz kelimeye ya da besteye dökülmemiş hayallerine de ulaşabiliriz, kim bilir. Başka hayvanlarla konuşmaya başlayabiliriz. Belki de onların hayallerine bakıp şöyle bir şarkı söylediklerini bile duyabiliriz. Sihrini yap derdi bana. İstediğin her şey bir rüya
Abi biri seninle ilgili postu T R'nin en balon yayıncısı yazmış. İki kızla konuşunca götü kalkan hiç... Ne diyorsun oğlum? Yazsın amına koyayım, çok da sikimle.
uzağında.
Az, ö- az önceki elemanların şeyi. Korkutucu vallahi, ne diyeyim. Ama bak mesela bir, bu acaba benim hastalığımın e, tedavisi olabilir mi, lütfen olsun demiş. İnşallah hedefleri gerçekten nörolojik hastalıkları iyileştirmektir ve sadece bu amaçla kullanılır. Yani görülüyor ki özgürce yaşayan son nesil gerçekten